Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim. Vel melâiketil mukarrabin. Ala seyyidina Muhammedin eşrafil murselin. Ve habibi rabbil alemin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente ya hayyu ya kayyum tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allimna ma yenfa'una venfa'na bima allamtana ve zidna ilma ve na'udhu bike min hali ehli'n nar. Allahümme rızukna l-ihlâsa fil kavli vel amel. Allah rızası için niyetlerimizi halis kılmayı hem kendime hem de sizlere hatırlatıyorum. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadislerinde şöyle buyurdular. İnna Allaha la yakbelu minel ameli illa ma kana halisan lehu ve mebtuğiye bihi vechuh. Allahu Subhanahu ve Teala kendi rızasının dışında yapılan hiçbir ameli kabul buyurmaz. Öyleyse Allah için niyetlerimizi halis kılalım, hep birlikte ecirler ve sevaplar elde edelim. Allahu Teala bizleri muhlis kullarından eylesin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde bakınız ne diyor? Men salla aleyye inde kabri semi'tuhu. Olur da bir kimse kabrimi ziyarete gelir ve bana selam ederse, bana salatu selam getirirse onu işitirim. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın kabrinin başında olup da peygambere salatu selam edenleri peygamberimiz işiteceğini bildiriyor. Ve men salla aleyye naiyen bulligtuhu. Olur da bana bir kimse gıyabımdayken salatu selam ederse bana ulaştırılır.
Bana haberi ulaşır. Yani melekler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a giderek derler ki Ya Resulallah, filanca kişi size salatu selam etmektedir. O halde bizler de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan uzaklardayız. Onun gıyabındayız. Ona ulaştırılsın ister miyiz? Elbette isteriz. O halde ben bir şey söyleyeyim, sizler de içinizden geldiği gibi Ya Resulallah diye bağırın. Salat ve selam sana olsun. Övgüler sana gelsin. Canlar sana feda. Mallar sana feda. Canımız sana feda. Anamız, babamız sana feda. Sana. Sen canlar canısın. Sen Allah'ın Habibisin. Sen Muhammed'sin. Sen Ahmet'sin. Sen Ebu'l Kasim'sin. Sen kurumuş kütüğün dahi özlem duyduğusun. Bizler de sana müştakız. Bizler de sana aşığız. Bizler de sana bağlıyız. Ya Resulallah. Yine şirkin yaygınlaşmış olduğu bir dönemdi. İnsanlar kendi elleriyle oydukları putlara tapıyorlardı. Kimi insanlar güneşe, kimi insanlar aya, kimi insanlar da yıldızlara tapıyorlardı. Allah'tan başkasından medet umuyorlardı. Allah'ın mübarek peygamberi Halilullah İbrahim aleyhisselam peygamberlikle vazifelendirildi. İnsanları İslam'a, hakka davet ediyordu. Ancak o insanlar iman etmekten yüz çeviriyorlardı. Onu yakmak istediler. Büyükçe bir ateş yaktılar. Öyle ki ateşe dahi yaklaşamıyorlardı. Ateşin yanına ulaşamıyorlardı. Havasında uçan kuş pişmiş olarak düşüyordu.
Mancınık yaptılar. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attılar. İbrahim Aleyhisselam'ı anlamıyorlardı. İbrahim Aleyhisselam onları güzele, hakka, doğruya davet ediyordu. Onlar şirklerinde ısrar etmeye devam ediyorlardı. Sonra Allah'ın emri geldi. Artık Filistin'e göç. İbrahim Aleyhisselam zevcesi Sara ile birlikte Filistin'e göçtü. Filistin'de iman edenlerle birlikte Allah'a ibadet ediyorlardı. Ancak İbrahim Aleyhisselam seksen altı yaşına gelmiş olmasına rağmen bir evlat sahibi olamamıştı. Sara validemiz üzülüyordu. İbrahim Aleyhisselam'a bir çocuk veremediğinden dolayı. İbrahim Aleyhisselam tabii ki Allah'ın takdirine boyun eğmiş, tam bir teslimiyetle sabır ve metanet gösteriyordu. Sonra Sara validemizin aklına bir fikir geldi. Hacer validemizi İbrahim Aleyhisselam'a hediye etti. Hacer validemizden İsmail Aleyhisselam dünyaya geldi. İbrahim Aleyhisselam mutlulukla doldu. Sara validemiz de aynı keza kocasının mutluluğuna o da sevindi. Sonra Allah'ın emri geldi. Hacer'i ve oğlun İsmail'i al, Mekke'ye götür diye. Mekke'ye gitti. Yanında Hacer validemiz ve henüz yeni doğmuş İsmail Aleyhisselam, kundakta bir bebek. Mescid-i Haram'ın en yüksek yerinde bulunan büyük bir ağacın altına bıraktı onları. Yanlarına su ve hurma koydu. Sonra Filistin'e doğru yola çıkmak için oradan ayrıldı. Hacer validemiz dedi ki, bizi burada kimseciklerin olmadığı bu yerde yapayalnız bırakır nereye gidersin ey Allah'ın peygamberi İbrahim? İbrahim aleyhisselam tam bir teslimiyetle, tam bir tevekkülle Allah'ın emrini yerine getiriyordu. Nihayetinde Hacer validemiz İbrahim aleyhisselama dedi ki, Allahu emarake bizalik, Allah mı sana bunu emretti? İbrahim aleyhisselam dedi ki, evet. O zaman git dedi. Allah bizleri zayi etmeyecektir dedi. Hacer validemiz yanlarına bırakmış olduğu hurmadan yiyor, susadıkça su içiyor, sütü oluyor ve İsmail aleyhisselame süt emziriyordu.
Su bitti. Artık sütü de olmuyordu. İsmail aleyhisselam bebek ağlıyordu. Hacer validemiz anadır. Su aramak için sağa sola koşuşturmaya başladı. Yakınlarında karşıda bir tepe gördü. Hemen o tepeye koşturuverdi. Safa tepesi. O tepeden sağa sola bakışıyordu. Su arıyordu. Karşıda bir tepe gördü. O tepeye doğru koşturmaya başladı. Merve tepesi. Oraya ulaştı, tekrar geri geldi. Tekrar geri döndü. Yedi defa git gel yaptı. Merve'ye yedinci defa gidiyorken bir kıpırtı, bir ses işitti. Ne olduğunu, kim olduğunu bilmeden, merak da etmeden "Agithna bima" diyordu. Bizlere suyun varsa Allah rızası için su ver diyordu. Oysa ki o ses Cebrail aleyhisselam'dan geliyordu. Cebrail aleyhisselam ayağıyla yere vurmuştu. Yerden sular fışkırıyordu. Hacer validemiz suları gördüğü vakit koştura koştura o suya doğru gitti. Ve o suyun etrafını taşla toprakla çevrelemeye başladı. Cebrail aleyhisselam onu teskin ediyordu. Korkmayasın, telaş etmeyesin, bu sudan kana kana içeceksin diyordu. Hani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ya, Allah İsmail'in annesine rahmet eylesin. Zemzem'in etrafını çevrelemeseydi nehir olup akacaktı dedi. Ama etrafını çevreledi diye kuyu oldu. Sonra suyu gören kuşlar oracağa doluşu verdi. Uzaktan geçen bir Curhum kabilesi vardı. Araplardan bir kabile. Oracıkta kuşları gördüğünde dediler ki orada kesinlikle su vardır. Oraya doğru gittiler. Zemzem kuyusunu gördüler. Onlar da o sudan faydalandılar. Hacer validemizden izin istediler. Çadırlarımızı sizin civarınızda kurmamıza müsaade eder misiniz dediler. Hacer validemiz de tabii ki kurabilirsiniz dedi. Çadırlarını kurdular. İsmail aleyhisselam Curhum, Araplardan olan bu kabilenin arasında yetişti, gelişti. Arapçayı onlardan öğrendi. Körpecik bir delikanlı olduğunda onlardan bayanlarla, hatunlarla evlendi. Ve tabii ki İsmail aleyhisselamın neslinden Adnan geldi.
Adnan'ın neslinden Fihir geldi. Kureyş lakabıyla lakaplanmış Fihir geldi. Fihir'den Haşim geldi. Haşim'den Abdülmuttalip geldi. Abdülmuttalip genç bir delikanlıyken kendi zamanında Zemzem kuyusu taş toprak altında kalmıştı. İnsanlara fayda sağlayabilmek için, insanların bu sudan faydalanabilmesi için tekrardan taş toprak altında kalmış o Zemzem kuyusunu kazıyordu. Ancak ne var ki Kureyş'in hasetçi gençleri Abdülmuttalib'in gündüzden kazdığını geceden tekrardan taşla toprakla dolduruyorlardı. Abdülmuttalip orada bir adak adadı. Dedi ki Allah bana on tane erkek çocuğu nasip ederse birini ona kurban edeceğim dedi. Sonra Abdülmuttalip bayanlarla hatunlarla evlendi. Allah ona on tane erkek çocuğu nasip etti. Dedi ki ey Abdülmuttalip, şimdi adağını yerine getirme zamanıdır. Çocuklarının arasında kura çekti. Kura en çok sevdiği evladı Abdullah'a çıktı. Gönlü onu kesmeye el vermedi. Dedi ki ey Abdülmuttalip, Abdullah mı senin için kıymetli yoksa yüz deve mi? Bu sefer yüz deve ile Abdullah arasında kura çekti. Ve kura bu sefer yüz tane deveye çıktı. Yüz tane deveyi kesti, fakir fukaraya dağıttı ve Allahu Teala Abdullah'ı kurtarmış oldu kesilmekten. Abdullah genç bir delikanlı oldu. Evlilik yaşına geldi. Abdülmuttalip gel sana Emine'yi isteyelim dedi. Emine radıyallahu anha o esnada amcası Vuheyb'in himayesi altındaydı. Abdullah'la birlikte Abdülmuttalip gidiyorken kızı istemeye bir bayan çıkıverdi karşısına Abdullah'ın. Ey Abdullah dedi. Ey Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah, benimle evlen dedi. Abdullah şaşırdı. Ben kız istemeye gidiyorum, bu bayan da kim karşıma çıkmış bana evlenme teklifi ediyor dedi. Hayır dedi. Yoluna devam etti. Emine'yi istediler. Nikahlandılar. Sonra Abdullah dedi ki ya o hatun da kimdi? Ben ona neden hayır dedim ki? Bu sefer kendisi ona gitti. Teklifin hala geçerli mi dedi. Hayır dedi. Neden dedi? Çünkü sen buradan geçerken alnında bir nur gördüm. İstedim ki o nurun sahibi ben olayım. Ama görüyorum ki o nurun sahibi Emine oldu. Artık alnında o nuru göremiyorum dedi.
Sonra Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam anne karnına düştü. Amine radıyallahu anha hamile kaldığının farkında değildi. Amine diyordu ya, Allah Resulü'nden daha hafif bir yük taşımadım diyordu. Hiç hissetmedim onu karnımda taşıdığımı diyordu. Abdullah ticarete yola koyuldu. Gazze'ye, Filistin'e ticaret yapmak için yola çıktı. Ticaretlerini bitirdiler. Dönüş yolunda Abdullah rahatsızlandı. Medine'de dayılarının yanında kendini tedavi ettirmek istedi. Kervana bensiz gidin, ben kendimi burada tedavi ettireceğim dedi. Ve kervan onsuz Mekke'ye doğru yola koyuldu. Mekke'ye ulaştıklarında Abdülmuttalip oğlu Abdullah'ı sordu. Amine radıyallahu anha aynı keza kocasını dört gözle bekliyordu. Ancak ne var ki gelememişti. Hastalandı, onu Necran oğullarından olan dayılarının yanına Medine'ye bıraktık dediler. Sonra Abdülmuttalip en büyük oğlu olan Haris'i kardeşini bir kulaçan etsin diye Medine'ye gönderdi. Haris Medine'ye ulaştığında bir baktı ki kardeşi ölüvermiş. Vefat etmiş ve oracığa da gömülmüş. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam henüz daha anne karnında. Henüz daha dünyaya gelmemiş. Baba şefkatini tatmamış aleyhissalatü vesselam. Döndü Abdülmuttalib'e ve kardeşlerine haber verdi. Abdülmuttalip uzun süre bir yas tuttu. Sonra Amine radıyallahu anh'ı himayesi altına aldı. Derken doğum yaklaştığında rivayet olunduğuna göre Araplardan birisi, orada Mekke'de yaşayan Araplardan birisi Yemen'e gitmiş ve Yemen'de Ebrehe kralının mukaddes gördükleri, kutsal saydıkları çirkef olan o kiliselerinin önüne pislemiş ve pisliğini almış duvarlarına sürmüştü. Ebrehe çıldırdı. Bu Araplar bizim mukaddes saydığımızı pisletiyorlar ha. Ben de onların mukaddes saydıklarını talan edeceğim, yıkacağım deyip ordusunu hazırlayıp Mekke'ye doğru yola çıktı. Yanına ayrıca filleri de almıştı.
Mekke'nin yakınlarına ulaştıklarında Ebrehe ordusuna Kureyşlilerin mallarını gasp etme emrini verdi. Kureyşlilerin hayvanlarını el koydurdu. Sonra bir elçi gönderdi. Git bana bu Kureyşlerin önde gelen birisini getir dedi. Abdülmuttalib'i getirdi. Ebrehe Abdülmuttalib'i kişilik sahibi bir insan olarak gördü. Yanına oturttu. İkramda bulundu. Onunla hoşbeş etti. Abdülmuttalip dedi ki, bizim size mukavemet edecek bir takatımız yok. Sen büyük bir orduyla gelmişsin. Oysa ki bizler birkaç yüz kişiyiz demişti. Bunun üzerine Ebrehe dedi ki, dile benden ne dilersen. Dedi ki ben yüz tane devemi istiyorum. Askerlerin yüz tane deveme el koydular dedi. Ebrehe dedi ki, gözümden düştün. Seni adam saymıştım. Yanıma oturttum. Ben senin din diye inandığın Kabe'ni yıkmaya gelmişim. Sense yüz tane devenin derdine düşmüşsün. Abdülmuttalip orada dedi ki, o Kabe'nin Rabbi vardır. Koruyacaksa Allah onu koruyacaktır. Ama ben bu develerin sahibiyim. Ben malıma sahip çıkmaya çalışıyorum dedi. Ebrehe yüz tane devesini verdi, Abdülmuttalib'i gönderdi. Abdülmuttalip Mekke'ye ulaştığında ahaliye dedi ki, ey insanlar dağlara tepelere çıkın. Ortalıkta dolanmayın. Aşırı derecede kalabalık bir orduyla gelmiştir dedi. Mekkeliler kaçışmaya başladı. Ebrehe fillerini hareket ettirmeye başladı. Kaldırdı. Filleri Kabe'ye doğru yönlendiriyor. Filler hareket dahi edemiyordu. Sağa yönlendiriyor, koşturuyorlar. Sola yönlendiriyor, koşturuyorlar. Ama Kabe'ye doğru yönlendiriyor, hareket etmiyorlardı. Sonra ebabil kuşları geldi. Her birisi üç tane taş taşıyordu. İkisi pençelerinde, bir tanesi de gagasında. Ve her bir taşın da üzerinde o kafirlerden birinin ismi yazılıydı. Onların tepelerine ulaştığında o kuşlar taşları bıraktılar. Kafirlerin başından giriyor, alt tarafından çıkıyor ve iç organları parçalanmış bir şekilde alttan dökülüyordu. Ebrehe bu dehşet verici manzarayı gördüğünde kaçışmaya başladı. Habeşistan'a kadar kaçtı. Necaşi'ye gitti. Necaşi'ye durumu anlattı. Oysa ki bir tane ebabil kuşu onu hala takip ediyordu. Necaşi'ye olayı anlattıktan sonra o kuş o taşı onun da üzerine bıraktı. Ebrehe paramparça oldu.
Ufak ufak parçalar halinde parçalanmadan ölmedi. Kalbi dışarı çıktı. Allah onları helak etti. İşte bu olaydan bir ay sonra Amine radıyallahu anha evde tek başına. Abdülmuttalip gelinin başına bir şey gelmesin diye kapıyı da üzerine kapatmış, Amine'yi evde tek başına bırakmıştı. Bir melek çıka geldi ve o melek kanadının ucuyla karnının üzerine hafifçe bastırarak diyordu ki: Teşrif et ya Resulallah, teşrif et ya Habiballah, teşrif et ya Nebiyallah diyordu. Buyurun bir daha salavat getirelim. Salat ve selam sana olsun. Övgüler sana gelsin. Canlar sana feda. Mallar sana feda. Canımız sana feda. Anamız babamız sana feda. Salatu selam sana. Sen canlar canısın. Sen Habibullah'sın. Sen Muhammed'sin. Sen Ahmet'sin. Sen Ebu'l Kasim'sin. Bizler de sana müştakız. Bizler de sana müştakız. Bizler de sana aşığız. Bizler de sana bağlıyız. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diğer çocukların dünyaya geldiği gibi gelmemişti. Sünnetli, gözleri sürmeli, vücudu zeytinyağıyla yağlanmış bir şekilde dizlerinin üstüne düşerek gelmişti. Minik ellerini toprağın üzerine koymuş, bir avuç toprak almış ve mübarek başını göğe doğru kaldırmıştı. Tabii ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam başını göğe kaldırdı diye haşa Allah göklerde olduğu manasına gelmez. Allah yukarıdadır diye Peygamberimiz başını göğe kaldırmadı. Allah yukarıyı da yaratandır, aşağıyı da yaratandır. Yönleri de mekanları da yaratandır. Mekana, yönlere asla ihtiyaç duymaz. Allah'ın mekana, yere, yöne ihtiyacı olmuş olsaydı bizim gibi yaratılmış ol- olurdu. Allah bize benziyor olsaydı ilah olamazdı, bir şey yaratamazdı. Oysa ki Allahu Teala yarattığı hiçbir şeye benzemez. O zaman neden başını kaldırdı Allah Resulü aleyhissalatu vesselam? Çünkü gökler rahmet ve bereketlerin inmiş olduğu yerdir. Çünkü gökler kıb- duanın kıblesidir. Çünkü gökler meleklerin mekanıdır.
Allah göklerin yaratıcısıdır. Göğe ihtiyaç duymaz. Her yerin yaratıcısıdır. Her yerde değildir. Yönsüzdür, mekansızdır. Allah yarattığı hiçbir şeye hiçbir bakımdan asla benzemez. Sonra Amine radıyallahu anha mübarek mevlüdünü kucağına aldı. İlk olarak kendisi emzirdi. Sonra Thuveybe onu emzirdi. Ardından Mekkelilerde, Kureyşlerde bir adet vardı. Çocukları çöl hayatına ayak uydursunlar diye, çölün ayazına, çölün sıcağına katlanabilsinler diye vücutları onları süt annelere verirlerdi. Bekiroğullarından hatunlar çadırlarından çıkıp Mekke'ye doğru geldiler. Aralarında da Halimetus Sa'diye var. Halimetus Sa'diye o yıl kuraklık içerisindeydiler. Cılız bir eşeğin üzerindeydi. Kocası da yanındaydı. Süt vermeyen bir iki damla ya alıyorlar ya almıyorlar. Öylesi cılız bir develeri de vardı. Arkadaşları, Halime'nin arkadaşları, diğer komşuları Halime'yi geçmişlerdi. Mekke'ye ulaştığında Halime baktı ki arkadaşları her birisi birer tane çocuk almış ve mutlu bir şekilde ücret almış, hediyeler almış. Mutlu bir şekilde hazırlanıyorlar dönüş yolu için. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kalmış. O da yetimdir diye kimse ona yanaşmamış. Kime arz edilmişse Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ı kabul etmemiş. Nasipleri yokmuş. Halime de başlangıçta dedi ki bu çocuk yetimdir. Anası da duldur. Anasından bana ne çıkar ki dedi. O da dönüş yoluna eli boş bir şekilde yola koyuldu. Bir yerde istirahat verdiler. Halime'nin gönlü razı gelmedi. Kocasına dedi ki vallahi dedi dönüp dedi o yetim çocuğu alacağım dedi. Mekke'ye geri döndü. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı aldı. Yola koyuldu, tekrar kocasının yanına geldi. Aldın mı dedi. Evet vallahi aldım dedi, başkasını bulamadım, ne yapayım dedi. Halime anlatıyor. Çocuğum açlıktan, öz çocuğum açlıktan uyuyamıyor, sabahlara kadar ağlıyor, bizi de yatırmıyordu. Kıtlık olmuş olduğundan dolayı biz de açlıktan kıvranıyorduk diyordu.
Ama Muhammed'i kucağıma aldım. Onu emzirmek istediğim vakit göğüslerim sütlerle doldu. Ve göğsüm kendisi Muhammed'in ağzına doğru yöneldi aleyhissalatu vesselam. Muhammed aleyhissalatu vesselam sağ göğsümden kana kana süt içti. Sol tarafa yönlendirdim. Kardeşine, süt kardeşine bırakırcasına almak istemedi, içmek istemedi. Sonra kocam kalktı, bir iki damla süt veren o devemiz artık böyle kova kova su, süt vermeye başladı. Kana kana içtik. Kocam içti doydu, ben içtim doydum. Çocuklarımız tok bir şekilde o geceyi orada geçirdik. Sonra yola koyulduk. Cılız yürüyemeyen o eşeğim depar atmaya başladı. Diğer Bekiroğullarının hatunlarını